Merhaba teknoloji meraklıları. Bugün, belki de yakın gelecekte bilgisayar dünyasında devrim yaratacak bir konuyu ele alacağız: kuantum ötesi bilgisayarlar. Eğer kuantum bilgisayarlarının ne olduğunu az çok biliyorsanız, o zaman şimdi biraz daha ileriye gitmeye hazır olun. Çünkü bu teknoloji, bizi çok daha güçlü ve verimli bilgisayarlar dünyasına taşıyacak. Hadi başlayalım. Kuantum bilgisayarları, klasik bilgisayarlardan çok farklı bir mantıkla çalışıyor. Klasik bilgisayarlar, verileri bitler, sıfır ve bir olarak işlerken, kuantum bilgisayarları, kuantum bitleri yani kubitleri kullanıyor. Kubitler, aynı anda hem sıfır hem de bir olabilen süperpozisyon özelliği sayesinde çok daha fazla bilgi işlemeyi mümkün kılıyor. Ancak, şu anki kuantum bilgisayarlar hala çok yeni ve sınırlı. Bu cihazlar, çok pahalılar ve çevresel faktörlere çok duyarlı oldukları için pratikte büyük çapta kullanımları hala birkaç yıl uzaklıkta. Peki, kuantum ötesi bilgisayarlar ne demek? Kuantum ötesi terimi, genellikle kuantum bilgisayarlarının bir adım ötesinde, daha güçlü ve verimli bir teknolojiye işaret ediyor. Ancak burada bir noktayı netleştirmek önemli: kuantum ötesi, tam anlamıyla kuantum bilgisayarları aşan bir teknoloji değil. Aksine, bu terim, kuantum bilgisayarlarının sınırlamalarını aşmak ve kuantum hesaplamaları daha verimli hale getirmek amacıyla geliştirilen yeni paradigmaları ifade ediyor. Kuantum ötesi bilgisayarlar, şu anda üzerinde çalışılan birkaç farklı teknolojiye dayalı olarak şekilleniyor. Örneğin, topolojik kuantum bilgisayarları ve kuantum sinir ağları gibi alternatif yaklaşımlar bu alanda büyük umut vaat ediyor. Topolojik kuantum bilgisayarlar. Bu sistemler, kuantum bilgi işleme birimlerini topolojik kuantum halleri kullanarak daha stabil hale getirmeyi amaçlıyor. Yani, bilgisayarlar hata yapmadan çok daha güvenilir çalışacak. Bu tür bir sistem, bilgi işlemi daha sağlam hale getirebilir çünkü topolojik durumlar, dış faktörlere karşı daha dirençlidir. Kuantum sinir ağları. Kuantum sinir ağları ise, yapay zeka ile kuantum hesaplamayı birleştiren bir yaklaşım. Bu teknoloji, özellikle makine öğrenmesi ve derin öğrenme alanlarında devrim yaratabilir. Çünkü kuantum özellikleri sayesinde çok daha büyük veri setlerini daha hızlı analiz etme kapasitesine sahip olabilirler. Ama asıl büyük soru şu: kuantum ötesi bilgisayarlar gerçekten ne zaman hayatımıza girecek? Bunu tahmin etmek zor, ancak bilim insanları ve mühendisler şu an çok yoğun bir şekilde bu teknolojiler üzerinde çalışıyor. Eğer bu projeler başarılı olursa, on yirmi yıl içinde yeni nesil bilgisayarların hayatımıza girmesi bekleniyor. Kuantum ötesi bilgisayarların getireceği değişim, sadece daha hızlı işlem yapabilen makinelerle sınırlı olmayacak.
Bu tür bilgisayarlar, tıp, yapay zeka, siber güvenlik ve iklim değişikliği ile mücadele gibi alanlarda devrim niteliğinde çözümler sunabilir. Örneğin, kuantum ötesi bilgisayarlar sayesinde, moleküler düzeyde ilaç tasarımlarından, verilerin şifrelenmesine kadar birçok alanda büyük ilerlemeler kaydedilebilir. Evet, bugünkü videomuzun konusu, kuantum ötesi bilgisayarlar üzerineydi. Eğer teknoloji dünyasında ne gibi devrimler olabileceğini merak ediyorsanız, bu alandaki gelişmeleri takip etmek gerçekten çok heyecan verici olacak. Sizce kuantum ötesi bilgisayarlar hayatımıza nasıl bir etki yapacak? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Eğer kanalımıza abone değilseniz, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarla karşınızda olmak için sabırsızlanıyoruz. Hoşça kalın ve teknolojiyle kalın.